Ailen dindar Budist, nasıl kabul ettiler?
Müslüman oldum dedim. Sen ne yaptın? Biz inanamıyoruz dedi. Keşke daha erken, daha küçükken öğrenmiş olsaydım, inansaydım, bulsaydım. Telefonu konuşurken ezan ses geliyor. O bitsin geri ararsın diyor, kapatıyor. Ne artık hiç kimseye ait değilim, sadece ona aitim. İlk defa doğru yolumu bulmuşum. Namazım da bayağı uzun sürdü, yirmi sekiz dakika sürdü. Haberde teröristler diye çıktığı zaman bunlar hepsi Müslümanlar diye çıkıyordu. Şehadet getirelim istersen, hazır mısın dedi. Ben de hazırım dedim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu resulullah.
Hoş geldin Elif. Eski adına İnktuya. Bize kısaca kendinden bahsedebilir misin?
Tabii. Selamun aleyküm. Ben eski adım İhtiya. Moğolistan'ın Uranga şehrinde doğdum. Moğolistan'da bir yıl hukuk okudum. Hukuku sevmediğim için başka üniversite aramaya başladım. Böyle araştırırken Kırgızistan'daki Türkiye'nin Manas Üniversitesi'ni buldum. on sekiz yaşında oraya tek başıma hiçbir dil bilmeden gitmiştim. üç ay içinde Türkçeyi öğrenmiş oldum. on ay önce Müslüman oldum. Eşim de bir Türk. Şu an Kırgızistan'da okuyoruz ve orada yaşıyoruz.
Bir Budist temelde neye inanır? Sen bunların gerekliliklerini yapıyor muydun?
Evet, yapıyordum. Budist'in birden fazla Tanrı'ya inanıyor. Sevap kazanan insanlar vefat ettikten sonra Tanrı olarak doğacağına inanıyor.
Budizm'de insanlar neye göre doğru davranıyorlar ya da ortak bir yargı olmaması sorun çıkarmıyor mu?
İnsanlar kendini ne doğru diye hissediyorsa ona göre yaşıyor. Resmi nikah olmadan birlikte bir eve giriyorlar. Birlikte yaşıyorlar. Çocuk falan oylu. Bir aile olduktan sonra resmi nikah yapılıyor. Mesela birlikte yaşayıp kimin kim olduğunu öğrenip öğrendikten sonra eşi olarak seçmelisin. İstediği zaman evleniyor, istediği zaman boşanıyor. Ama Türkiye'ye geldikten sonra hem de Müslüman olduktan sonra aile kurması şekil çok güzel. Yani o kadar beğendim çünkü insanlar birbirine değerini veriyor, değerli olduğunu hissettiriyor. Mesela imam nikah olmadan birbirine dokunmamak lazım, birbiriyle gezmemek lazım. Çünkü haram. Mesela Moğolistan'da haram helal diye bir şey yok.
Peki ilk kez babanla on dört yaşındayken görüştün. Neler hissettin o zaman?
on dört yaşındayken bir gün dedem söyledi. Hem de ben sordum. Bu benim ismimin önündeki isim ne? Bu kimin ismi? Niye hep böyle duruyor dedim. Bu senin baban dedi. Ha, benim babam mı var? İnsanın yani baba olması lazım olduğunu tam o an anladım. Övey babam olduğu için rahat buluşamadım. Sadece bir saat yalan söyleyerek çıktım. Babamla ilk buluştuğumda çok sarıldık birbirimize. Hem de babam bana baktı. Tam benim kopyası dedi.
Moğolistan'da yaşıyorken modellik yarışmasını kazanmışsın. Neden devam etmedin?
Güzel görüneyim, insanlar güzel olduğumu bilsin diye girmek istedim. Kendi şehrimde kazandım. Sonra bir hafta otelde kaldık, yarışmayı hazırladık, girdik. Oradan kazandım. Herkes övmeye başlıyor. Herkesten güzel söz geliyor. Ben de bir daha istedim çünkü beni herkes seviyor. Herkes bana güzel davranıyor, saygı gösteriyor. Ama onlar hiçbir defa izin vermedi. Ben de onlarla kavga edip kendimi böyle kötü konuşturup gitmek istemiyordum.
Budistken İslam'la ilgili düşüncelerin nasıldı? Önyargıların var mıydı?
Budistken İslam'ı çok korkunç. Mesela haberde teröristler diye çıktığı zaman bunlar hepsi Müslümanlar diye çıkıyordu. İslam dini de köpekle aynı seviyede kadına bakıyor. Hem de kız çocuk da olsa hemen öldürüyormuş, gömüyormuş. Böyle duyduğum için hep dikkat ediyordum. Hem de bizim Moğolistan'da böyle bir bölge olduğu için onlardan da biz hep dikkat ediyorduk, kaçıyorduk.
Bir olay ya da bir düşünce sonucunda mı dinini sorgulamaya başladın?
Ezan okununca insanlardan duyuyorum. Bu yani namaz diye bir şey var. Onun için ezan okunuyor. Bu dine inanan insanlar, o benim duyduğum sert insanlar tam yanından nasılmış? Oradan anladım. Ondan sonra kendim hiç kimseye söylemiyordum. Tek başıma biraz araştırdım bu neymiş. Hem de Türkçeyi öğrenmeye başladığım için bana soru araması daha güzel geliyordu. O zamanlar bana zor gelen, anlamadığım soruları üniversitede arkadaşımdan soruyordum. Ondan sorduğumda o bildiğini hepsini anlatıyor. Bilmediğini Google'dan bakıyor, bana anlatıyor. Arkadaşıma söyledim. Camiye girmek istiyorum, görmek istiyorum dedim. İmama da söyledi. İmam da bana uzun bir elbise verdi. İlk camiye girdiğim hissim yani. Ya ben oradan hep olmak istedim. O kadar rahat, huzurlu, sessiz, tertemiz. Çıktığımda hadi ben araştırayım ya bu ne kadar güzel bir yermiş. Baktım Türkçe yazdım. Müslüman nasıl olur? Şehadet nedir yazdım. İki cümle çıktı. Bunu söyleyince Müslüman olmuş oluyor diye. Ben de onu hiç kimseye söylemedim. Kendim deftere yazdım. Sonra on Ekim'de onu aradım. Ben Müslüman olmak istiyorum. Sen beni imama bir getirir misin? Birlikte camiye gidelim dedim. İmamın yanında söyledim. Ben Müslüman olmak istiyorum. Şehadet getireceksin biliyor musun dedi. Ben de evet dedim. Şehadet getirelim istersen hazır mısın dedi. Ben de hazırım dedim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulühü.
Ailen dindar bir Budist. Nasıl kabul ettiler?
Hala diğer akrabalarım falan yine de kötü bakıyor. Hep mi başını kapatıyorsun? Mesela telefonu konuşurken ezan ses geliyor. O bitsin geri ararsın diye kapatıyor.
Arkadaşların Müslüman olmana nasıl tepki verdiler?
Müslüman oldum dedim. Onların sesi bayağı değişti. Sen ne yaptın? Biz inanamıyoruz dedi. Şaka mı yapıyorsun? Ben de yok yani ciddiyim. Gerçekten söylüyorum ve oldum dedi. Ya biz inanamıyoruz sen nasıl böyle bir şey yaparsın? Hem de modellik falan yarışmaya giriyordun. Ne halde ne hale gelmişsin. Ondan sonra bir iki defa konuştuk. Şu an bugüne kadar hiç konuşmadık bir daha.
Şu an kapıdan içeriye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam girse ona ne söylemek isterdin?
Ama sevinirim ya. Niye söyleyebilirim ki bir sürü. İnanamam eğer gerçekten gelse, görse belki hiç kimse inanamaz rüyam acaba. Belki özür dilerdim. Bu yaşında tanımışım, bu dinin güzelliğini öğrenmişim. Keşke daha erken, daha küçükken öğrenmiş olsaydım, inansaydım, bulsaydım derdim. Hem de daha çok insana anlatmaya çalışırdım.
Peki ilk namazın nasıldı? Neler hissettin ilk namazında?
İlk öğle namazdan başlamıştım namazımı. İki kağıda hepsini yazdım, kopya çekerek kılmaya başladım. Böyle bütün insanlardan, bütün dünyadan uzak olmuşum. Yani doğru yere gelmişim. Hem de insan secdedeyken Allah'la, Rabbimizle en yakın olan anmış. Onu da duyduğumuz için, duyduğum için secdede başımı daha yani uzun duruyordum. Çünkü en yakın buymuş. Ne artık hiç kimseye ait değilim, sadece ona aitim. O beni yaratmış, aslında böyleymiş. İlk defa doğru yolumu bulmuşum. Namazım da bayağı uzun sürdü, yirmi sekiz dakika sürdü. Güzel bir çekim yaptık. İnşallah size de faydalı olur. Daha fazla insana ulaşması için beğenip paylaşmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.